Arkada mı çekti?
Evet. bir Kasım Cumartesi.
Aa işte bu. Tamam.
Tam antenli o.
Mehmet amcamızdan da bir antenli geliyor gibi.
Ha, evet, onu
Bırak.
Burak abi sen onu var ya bir direkt böyle elinle al içeriye.
Bırak. Ben de sende bu arada bir şey var bugün ha.
Aşağı yukarı herkes aldı antenli.
Sende bende bir şey var bugün.
Yalnız alış sırası değişiyor bak, hep yan yana. Fark böyle gidiyorsun.
Abi ama bence kepçeyi alak aşağı.
Mehmet abi kepçeyi getirebilir misin?
Bizimki de öyle bak, bizimki de Allah'tan kaçmadı. Ben de kepçeyi alacağım onu.
Neden boyutu? Mehmet abi boyutu aynıdır onun da bak şuna dikkat et. Abi çok güzel, çok harika.
Bak geldi geldi. Çok güzel.
Çok güzel bu. Bu çok güzel.
Oğlum aynısı bak aynısı.
Evet, bu çok güzel.
Abi çok güçlü balık.
Evet abi.
Acayip.
Burak abi böyle gelsene. Bu tarafa geçsene, ne olur ne olmaz. Ha.
Çok güzel.
Geç ben çıkartayım, geç geç. Geç ben çıkartayım.
Mehmet abi aynı zamanda neyi getiriyor?
Ya sen gelmişsin bu balığa diyorsun ki kepçe getirme. Allah'ım. Bak ıslık gibi belki.
Evet evet çiftçi.
Gel gel.